Yarı, evet. Dön o tarafa, dönebilirsin dön. Evet, gel şimdi beni çalımla. Kaleci kaleye. Sırayla gel. Hejar geliyor sırayla. Hacı sıraya girin. Gel Hejar gel. Hacı tekrar Hakan sıraya geç. Al Hejar. Gel. Düzgün, düzgün, düzgün. Aferin. Gel diğer. Evet oğlum. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel.
Oy koçum benim.
Hakan öne geç. Öne geç. Daha düzgün yap. Evet.
Geç Hakan.
Gel. Hadi. Gel. Hadi bakalım. Al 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 topu. Aferin. Gel gel Hejar gel. Evet. Hadi Yusuf'um.
Hakan gel.
Hakan öne. Aferin geç. Hadi Muhammed. Gel. Çık oradan oğlum, çık oradan. Evet. Ailesi bana getirdiğinde öylesine, yani sırf hobi olarak zaman geçirsin diye geldi. Belli bir zaman sürecinden sonra Antalya kış kampı vardı Galatasaray'ın. Ailesine teklifte bulundum. Yani gelecek vaat eden bir çocuktu, belliydi, kendini gösterebiliyordu. O esnada ailesini ikna ettik. Antalya 4 günlük kış kampı vardı. Antalya'ya götürdük. Orada yapılan maçlarda ve antrenmanlarda hemen göze battı. Kendini gösterdi. İkinci bir elemesi var, etabı vardı. Florya Metin Oktay tesislerine davet edildi. Metin Oktay tesislerinde de aynı şekilde seçilenlerin arasından tekrar ilk sıralarda seçildi. Ve şu anda Galatasaray'ın listesine alınmış. Ağustos'ta düzenli antrenmanlara katılmak üzere Florya'ya gidecek. Şimdiden ona başarılar diliyorum. Ve inşallah yüzümüzü kara çıkarmayacaktır. Ona güvenim sonsuzdur. Ben bu yetenekte bir sürü öğrencimizin olduğunu biliyorum. Ve Hakan'ın elinden tutulursa Hakan büyük takımlarda Barcelona, Real Madrid, Chelsea yani gibi büyük Avrupa takımlarında da oynayabileceğine şüphem yoktur. O yüzden bölgemizde potansiyel çok. Yalnız sahiplenme yok.
Ben bu konuda özellikle spor severlere bir çağrıda bulunuyorum. Galatasaray kamplarına katılamayacak bir sürü yetenekli öğrencimiz var. Sporcumuz var. Minik sporcumuz var. Eğer bunlara destek olunursa eminim Hakan gibi onlar da seçilecektir. Çünkü biz gidip görüyoruz. Batı'da gelenlerin çoğu çeyreğe kadar, bizim çocukların çeyreğe kadar performans sergileyemiyorlar. Yetenek sergileyemiyorlar. Ama bizim buradaki ekonomik sıkıntılar nedeniyle katılamıyorlar. Katılamadıkları için de maalesef bu tür fırsatları kaçırmış oluyorlar.